Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Erdoğan-Biden görüşmesi sona erdi. Biden'den dikkat çeken Türkiye sözleri, harika bir iş. Değerli izleyenler, son dakika haberi, Cumhurbaşkanı Erdoğan, NATO zirvesine katılmak üzere geldiği Madrid'de ikili temaslarına kapsamında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ile bir araya geldi. Erdoğan ve Biden'ın, İFEMA Kongre Merkezi'nde basına kapalı gerçekleşen görüşmesi bir saat on dakika sürdü. Görüşmede Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve M İ T Başkanı Hakan Fidan da yer aldı. Erdoğan gün içinde birçok G yirmi lideriyle görüşmüştü. Biden baş başa görüşme öncesi, Ukrayna'da tutulan ve limanlardan çıkarılamayan tahılın dünya piyasalarına ulaştırılabilmesi için yaptığı müthiş iş ve İsveç ile Finlandiya'nın NATO üyelik sürecinin ilerlemesine izin verilmesi dolayısıyla Erdoğan'a teşekkürlerini iletti. Biden, "Harika bir iş yapıyorsunuz, size teşekkür etmek istiyorum," dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise, tekrar bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Özellikle NATO zirvesi gündemi itibarıyla yüklü bir zirve oldu. Bu zirvede yarın da devam edecek çalışmalarımızla ülkemize dönme fırsatı bulacağız. NATO'nun güçlenmesine yönelik adımlarda özellikle Rusya-Ukrayna krizi ele alınacak. Temennimiz o ki Rusya-Ukrayna olayında hububat konusunda meydana gelen gelişmeler, bunun yanı sıra akaryakıtla ilgili gelişmeler, bu konuda bizler denge politikasıyla süreci sürdürüyoruz. Temennimiz o ki, netice alırız, bir an önce hububat konusunda, şu anda bunun yokluğunu çeken ülkelere açılan koridor üzerinden imkan sağlayalım, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO zirvesinin düzenlendiği Madrid'e hareketi öncesinde Esenboğa Havalimanı'nda açıklamalarda bulunmuştu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la bir görüşme yaptıklarını dile getiren Erdoğan, "Sayın Biden ile bir görüşme yaptık. Bu akşam veya yarın tekrar bir araya gelme arzusunu ifade etti, biz de olabilir dedik," ifadelerini kullanmıştı.